Vay Bici. Herkesin bahsettiği meşhur Çinli koruman bu demek ha? Ne oldu? Paranın iyisine yetmedi de Çin'den çakmasını mı getirdin? <laughs>
Ya bırak dalga geçme Ertan ya. Bana yardım et. Başım belada.
Biliyorum. Burak'a sıkmışsın, haberim var. İyi, aferin. 40 yılda bir bir işe yaradın nihayet be.
Ya o değil. Biz babanla senden habersiz bir halt yedik.
Ne halt yediniz lan?
Bir yol ihalesi vardı. Onu kazanırsak Rusya'nın ağız kokusunu çekmekten kurtuluruz diye düşündük. Ama ihaleyi alma ihtimali yüksek olan bir iş adamı vardı. Engin.
Tanıyorum.
Adamı temizlemek için evine gittim. Ama karısı da evdeymiş. Beni gördü. Arkamda bir tanık bıraktım yani. Üstelik o kadın şimdi Serhatların elinde.
Dur, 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 dur. Yaptığın salaklıkların hızına yetişemiyorum da bir dakika. Siz babamla benden habersiz arkamdan ihaleye girecektiniz. Ama elinize yüzünüze bulaştırdınız, öyle mi?
Evet.
Şimdi de kıçını kurtarmam için benden yardım istiyorsun.
Ocağına düştüm Ertan. O kadın polise öterse hapı yutarım ben. Gerçi ötmese de Serhatların elinden kurtulamam ama.
Ulan aslında benim sana kendimin dibine diyesim var da.
Ertan ne olursun yardım et. Benim yurt dışına kaçmam lazım.
Yurt dışı turları bitti. Yurt içi vereyim mi? Ulan ben seyahat acentası mıyım? Onu arkamdan iş çevirip atmadan önce düşünecektiniz.
Ertan senin bir arkadaşının özel havaalanı vardı. Bana bir uçak falan ayarlayamaz mısın ya?
Ya uçak muçak zor o işler. Sahte pasaport lazım, ıvır zıvır bir ton iş.
Ertan ne olursun yardım et. Ben buralarda artık dolanamam. Benim kaçmam lazım.
Tamam lan bağırma, zırlama. Bakacağım bir çaresine. Ama bak söyleyeyim sana. Bu iş sana çok pahalıya patlar.
Ne istiyorsun?
Yurt dışına kaçacaksın ya madem. Bütün mal varlığını ve şirketteki payını istiyorum.
Ertan ne diyorsun sen? Ben yurt dışında beş parasız nasıl yaşarım?
Nereden bileyim ben nasıl yaşarsın? Tamam dersen hemen ayarlıyorum.
Peki. Tamam.
İyi. Sen şimdi git benden haber bekle.
Sağ ol Ertan. Bu kıyağını ömrümün sonuna kadar unutmayacağım.
Ömrünün sonu ne zaman olur onu ben bilmem de. Unutmazsan sevinirim ama.